Ben galiba bir tanecik daha mod indirdim. Şu anda üzerimde bir farklılık fark ediyor musunuz? Hatta şöyle döneyim. Evet, fark edemediyseniz ben söyleyeyim. Elitra ve göğüslüğü aynı anda giydim. Yakında bilgisayarım patlayacak gibi duruyor ama ben her bölümde bir mod eklemeye devam ediyorum. Tamam, neyse. Hardcore'un 9. bölümüyle sizinleyim. Ve elitra ve göğüslüğü aynı anda giyme modu ekledim. Ayrıca şöyle çantamızı da artık buraya giyiyoruz ve yani fazla bir şey yok ya. Bir tanecik mod yani. Şöyle bakarsanız görebilirsiniz. Elitramız, göğüslüğümüz ve her şeyimiz burada. Bu bölümde normalde Netherite toplayacaktım ama Netherite işi fazla sıkıcı olduğu için videoya koymak istemedim. O yüzden Netherite toplama işini biraz erteleyeceğim. Bu bölümde ne mi yapacağız? O zaman izleyip görelim. Hardcore'un 9. bölümü başlıyor. Bu bölümde Wither'ı kesmek istiyorum ve artık şu yere güzel bir fener koymak istiyorum. Ama bunun için yani birazcık riskli olabilir şu anki durumumuz. O yüzden ölme ihtimalimize karşı ilk önce bir ölümsüzlük totemi farm yapacağım. Ondan sonra gidip Wither'ı keseceğiz. Farmı burada yapamam çünkü burada köylülerimiz olduğu için burada farm biraz sıkıntılı olabilir. Burayı yapalım bence. O zaman burayı biçmekle başlayalım. Tamam, çalışırsa yapımı gerçekten kolay bir şey buldum. Hızlıca onu deneyeceğim. Şimdi 10'a 10'luk bir alan kazmaya başlıyoruz buradan. 10'a 10'luk bir alan burada çıkar mı onu da bilmiyorum ki. Neyse şuradan kazmaya başlayalım, belki çıkar. Tamam, şimdi bu 10'a 10'luk alanı 6 blok aşağıya indireceğiz. Zaten bir blok buradan inmiş. 2, 3, 4 ve 5, 6 da burası oluyor. Giremiyorum. Neyse bir kat daha aşağı indireceğiz veya 6 blok aşağıya inecek de ben burada uyumam lazım. O zaman devam edelim. Oha, buradan iskelet öldürdüm diye bir tane başarım aldım. Tam şurada bir iskelet vardı, hatta okla yayını görebiliyorsunuz. Böyle. Ve buradan öldürdüm. Keskin nişancı başarımı aldım, bayağı iyi. Neyse aşağı inelim 6 blok artık.
Ve daha sonrasında bunun ortasına, tam orta noktasına şöyle bir tane kare yapıyoruz. Uçak sandım şuradakini dedim. Minecraft'ta uçak mı var? Neyse. Şuraları da tuzak kapısıyla kapatacağız. O yüzden bizim tahta almamız lazım. Tahtamız yok. Tamam, birazcık odun topladım. Yaklaşık 2 stack kadar. O yüzden bunları hızlıca atıyorum ve bunları çevireceğim. Şöyle nether taşlarımızı, normal taşlarımızı vesaire atalım buraya. Bunları attık. Bunları da çevirelim ve tuzak kapısına dönüştürelim. Ve ayrıca Nether'a gidip şu Nether'daki ağaçlardan da toplamamız gerekiyor. Onu da söylemeyi unuttum. O yüzden hadi Nether'a. Düzgün giremedim bir daha. Buradaki ağaçlar uygundur diyecektim ki ölüyordum. Şuradaki ağaçlar uygundur. O yüzden şuradaki ağaçları kesiyoruz. Bu odunlardan bize bayağı lazım. Ve geri gidiyoruz. Aynı şekilde bu Nether'daki ağaçları da tahtaya çeviriyoruz. Sonra o tahtalarla da çit kapısı yapacağız. Çit kapısı nasıl yapılıyordu ya, böyle miydi? Şundan 4 tane lazım. Ve o yere geri gidiyoruz. Buradan gidebilir miyim acaba? Şöyle. Yok, gidemem. Ve böyle gözüküyor burası. Hiçbir mob gelmeden şöyle uyusam. Evet, açtığımız delikte böyle gözüküyor şu anlık. Lan. Ne oluyor? Git. Aa, komplo, beni buraya aşağı atıyorlardı. Neyse, şunları da böyle koyuyoruz. Yan bir şekilde. Hızlıca bunları da koyalım. Ve daha sonra bunları şöyle hızlıca açıyoruz hepsini. Sonrasında aşağıya iniyoruz. Buradaki XP'lerimizi alıyoruz. Ve şu 4 tane kapıyı şöyle koyuyoruz buraya ve bunları açıyoruz. Neden bu ağacı aldım? Çünkü Nether'daki ağaçlar biliyorsunuz ki yanmıyor. O yüzden bu ağaçlardan lazım bize. Ve bize bu kapılardan daha çok lazım. Bir de şunları kırıyoruz. Unuttum onu söylemeyi. Bunları kırıyoruz. Şöyle yukarıya çıkıyoruz ve bunların üzerine biraz daha koyuyoruz. Ve gidip bir tane daha kapı alıyoruz. Tamamdır. Şimdi bu orta yerden tam tamına 21 blok aşağıya ineceğiz. O zaman artık saymaya başlayayım. Ben kafamı kaldırmayayım, ölürüm yoksa. Tamam, o zaman 21 blok aşağıya gidelim. Buradan başlıyoruz. Ve 21 blok aşağıya geldikten sonra herhangi bir yerden şöyle biraz kendimize yer açıyoruz. Buraya hunilerimizi koyacağız. Buraya sandığımızı koyacağız ve burası da bizim için bir alan olacak. O yüzden burayı da bir açalım.
Buradan artık geçemezler umarım. Evet, geçemezler buradan. Ve sıra geldi en son aşamalara. Şimdi şuraya geliyoruz. Böyle de olur. Buraya geliyoruz. Birazcık daha ileriye gidiyoruz. Ve ben buradaki... Aa, düşüyorum. Tamam tamam tamam. Seni kapatacağım. Unuttum. Ne yapabilirim? Çıkabilir miyim? Heh. Tamam, teşekkürler. Ve burada lavın tam da üstüne bir tane basamak blok koyuyoruz. Herhangi bir şey fark etmez. Ve buradan 6 blok yukarıya çıkıyoruz. 1 olarak sayıyoruz burayı ve 6 blok yukarıya çıkıyoruz. Ve buraya geldikten sonra şöyle cam koyuyoruz ve aşağıdaki gibi dörtlük yapıyoruz burayı. Ondan sonrasında şuraları da camla kapatıyoruz hızlı bir şekilde. Şöyle buraları da kapatalım iyice. Ve sonra burayı 2 dakikalığına ben not alıyorum. Ne olarak not alayım? Şöyle totem farm köylü diye not alabiliriz. Bunu onaylıyorum. Şuraya bunu koyuyorum. Sen ne arıyorsun burada? Seni kırıyorum. Şöyle şuraya da bunu koyuyorum. Buraya da köylüyü koyacağız. Küçük bir alan olacak ama yapabileceğim hiçbir şey yok yani bu durum için. Şöyle şuraları da kapatalım. Tamam, köylü buradan umarım ki çıkamaz. Bence çıkamaz yani. Hızlıca bizim ticarethaneye gidelim. Artık oldu burası. Hızlıca ticarethaneye gidebiliriz. Şöyle burada işsiz bir köylü arıyorum abi. İşsiz, işiniz yoksa hani birinize ödünç çalacağım yani ödünç. Gel böyle. Kalkanım var. Tamam. Şimdi şu totem köylü farm bilmem ne oraya geliyoruz. Seni de şuraya bırakıyoruz. Merhaba. Evet. Artık buradasın yani. Çalışacağın yer burası. Başka da bir şey yok yani burada çalış. Görüşürüz. Daha sonrasında bunları da kırıyoruz. Köylümüz zaten burada uykusuna daldı. Şunu da kıralım. O lavda yandı ama olsun. Bu arada şöyle bir şey var. Ben bunu denizin üstüne yaptığım için büyük ihtimalle benim bu gecikecek biraz bunların gelmesi ama yani evden hızlıca kötü kehanet iksirini alalım. Şöyle geldik. İksirlerimiz neredeydi bizim? Burada. Tamam, o zaman hadi deneyelim. Şu anda baskının olması lazım. Yanlış şişeyi mi içtim ben? Kötü kehanet 2. Şu an doğru şişede bir baskın niye olmuyor acaba? Tamam tamam, biraz geç geliyormuş. Baskın oluyor, sorun yok. Bizim bu baskın olurken aşağıya inmemiz gerekiyor galiba. Ben bir aşağıya ineyim. Ben çok burada durdum. Şöyle şunları alayım. Ve kapatıyorum. Tamam. Birazcık burada bekleyelim. Bakalım ne olacak. Ve bu iş biraz uzun sürse de sonuç olarak düşüyorlar. Evet. Selam.
Bunları da hızlı bir şekilde şöyle koysam daha iyi olacak. Yukarıya çıksam acaba herkes yukarıda mıdır? Şöyle etrafa biraz baksam. Yo, yani o kadar da bir şey yok. Bir tane yağmacı kalmış. Onu da şöyle kesebiliriz. Görüşürüz. Ve bir daha baskın. Yuppi. Evet, nereden geliyorsunuz tam olarak? Ben göremiyorum da. Korkmaya başladım. Oo, tam buradan geliyorlar. Tam buradan geliyorlar. Hepsi burada. Benim böyle yol yapmam lazım buraya da. Tamam. Görüşürüz. Bay bay. Evet, siz köylüleri öldürün. Bay bay. Neyse o zaman ben şuraya yol çekip geleyim. Tamam, an itibarıyla yolumuz da artık hazır. Şu son kalan yağmacıyı da bir keseyim de artık yani bitsin. Ve beni bekliyormuş ya. Ay sen beni mi bekliyorsun? Görüşürüz. Ama hala totem çıkmadı. Şöyle şunları da indirelim. Hala totemimiz yok. Eğerimiz var sadece. Evet, birazcık daha. Ve cadı sen de git. Sen bize ne verdin? Ateş direnci. İyi iyi iyi. Ve evet, sonunda. Evet. Sonunda. Sonunda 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 ölümsüzlük totemini elde ettik. Tamam, gerçekten iyi oldu. Baskının 4. aşamasında veriyor bize ölümsüzlük totemini. Yani iyi, idare eder. Evet, ikinci ölümsüzlük totemi. Evet. Tamam, bu farmımız gayet iyi çalışıyor. Ve bir tane daha. Evet, üçüncü totem. Ve evet, bir amacı kaldı. 2 saattir onu arıyorum ve kaldığı yere bakın. Evet. Gerçekten akıl sıra ermiyor ya. Bir daha baskın olmasın. Evet, bu başarımı da aldık. Köyün kahramanı. Bayağı iyi. Başarımızın şeyi de, efekti de var burada. Şunları da bir kapatırsam çok iyi olacak. Bir daha buraya yağmacı düşmesini istemiyorum. Şunları da kapatalım. Ve evet. Artık gidersek köylüler bize beleşe bir şey verebilir belki. O yüzden gidelim. Oo, bayağı indirim var. 15'ten 10'a falan indiriyorlar. Bayağı iyi, bayağı iyi. Şuna bakalım. Bir zümrüte. Onarım. Bayağı iyi. Bu arada her şeyde indirim var. 1'e düşmüş bu da. Tamam, ben daha sonra gelirim. Ve totem farmımda da toplamda bu kadar eşya birikti. 59 tane zümrütümüz burada var. 4 tane totemimiz, 5 ve 6 tane totemimiz var. Yani bir tane baskından çıktı. Elimdekiyle de 7 tane totem oluyor. Ve evet. Galiba başardık. Yani galiba başardık totem yapmayı, totem işini. Şunları da şuraya atayım. Burada kalsın bu da. O zaman eve gidelim. Ve Bir dakika, sen nasıl yedin hasar? Aa, sen hasar yiyorsun, bir dakika. Diken mi var bende? Evet, diken 3 var. Çok iyi. Görüşürüz. Bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Neyse neyse, biz işimiz var, biz onu yapalım. Tamam. Şimdi asıl görev vakti. Yani Nether'a gidip Wither iskeleti kafası toplayıp sonra Wither yapıp sonra onu da kesmek. O zaman gidelim. Ve kılıcımda ganimet var diye galiba ilk Wither'dan kafa buldum. Aa, hop, tam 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 tam. Tam arkadan sıkmayın. İkinci Wither'dan da yok, çıkmadı. İlk Wither'dan Wither kafası buldum. Gerçekten çok iyi. Gel sen buraya gel. Gel sen buraya gel. Sen ne arıyorsun burada? Hadi bay bay. Şurada da bir tane vardı. İlk Wither'dan gerçekten çok... Kim sıktı onu? Ve burada var. Buraya bir daha gel. O tam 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 tam, pardon. Pardon pardon. Özür dilerim. Özür özür özür, görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Ölme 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 ölme. Hala sıkıyor ya. Evet, kafalardan biri lava düştü. Evet, 3 tane kafa lazım. Şaka gibi birisi lava düştü. Yandı bir de ya. Hop. Gel bu tarafa, gel bu tarafa, bu tarafa. Senden de düşmedi zaten.
Ve en sonunda elimde görebileceğiniz üzere Wither'ın kafası bende. Ve 3 tane toplamayı başardım. Bu benim yaklaşık 2 saat kadarımı aldı çünkü ganimetli kılıcım olmasına rağmen Wither iskeleti doğmuyordu. Ama elinde sonunda kafasını çıkarttık ve şimdi kesmeye gidebiliriz. Ve Wither'ı End'te keseceğim derken yeni yüklediğim shader'dan dolayı End şu anda böyle gözüküyor. Ve Wither'ı keseceğimiz yere geldik. Neden End'te keseceğimi sorabilirsiniz. Çünkü bunun altına sıkıştırabiliyormuşuz Wither'ı. Ben öyle duydum yani. Öyle değilse de biraz sıkıntı çıkacak gibi duruyor. Deneyelim. Deneyelim. Bunun altına sıkıştırmayı deneyeceğiz. Tam böyle 3 blok aşağısından şöyle yapmam gerekiyor diye biliyorum. Yanlış biliyorsam da artık geçmiş olsun. Şunları şöyle yapıyorum ve Wither buraya geliyor. Wither galiba biz kesemeyeceğiz burada. Çıkabilir Wither buradan. Olabildiğince hızlı kesmeye çalışacağız. Olabildiğince hızlı keseceğiz. Patla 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 patla. Tamamdır. Yok yok yok, yukarıya çıkıyor bu. Bunu kesmek çok zor. Bunu kesmek çok zor. Tamam, biz buna farklı bir şey yapmamız lazım ama ne yapacağız? Bunu böyle birazcık zor keseceğiz. O zaman kesme editi gelsin.
Evet, şu an buraya neden geldiğimi sorabilirsiniz. Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Bir dakika, ben yanlış yerden de girdim ya. Ben buraya çok güzel bir giriş yapmıştım. Nereden de o giriş? Ha, şuradan. Bu arada bunu videoda göstermedim ama şöyle bir giriş de yaptım. Ya fırsatım yok şu an. Wither End'de canını çoğaltıyor. Ben buradan ölümsüzlük totemi alacağım. Şöyle baya baya alayım. Lazım olacak hepsi çünkü. Şöyle atayım. Tamam, End'e gidelim artık. Çabuk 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 çabuk. End portalı. Git. Devam et Wither'ı kesmeye. Tamam, tamam, tamam. İyiyim. Ölmedim. Ölmedim. Ve bizde ganimet olduğu için Wither'dan 2 tane Nether yıldız çıkmış. Yani bu da demek oluyor ki 2 tane fener yapacağız. Ve bu da mükemmel bir şey. O zaman portala gidelim hadi. Portal ışından ve buradan da eve gidelim. Gerçekten zor bir şeydi. Yani YouTube'da şu end portalının altına Wither koyun, Wither koyun, öyle bir şey yokmuş, yalanmış yani şu anda. Onu test ettim veya ben yapamıyorum. Hepsi olabilir. Ama sonuç olarak ölmeden 2 tane Nether yıldızını toplayabildik. Artı Wither bize obsidyen de verdi. Yani bizim tek ihtiyacımız olan cam şu an. Camları da yapıp fenerimizi yapabiliriz. O zaman gidelim ve cam alalım. Camımız yok mu bizim ya? Ve kumları da hızlıca toplayıp geldim. Zaten burada camımız varmış bizim. Neyse, hızlıca yapalım o zaman. 2 tane Wither yıldızını koydum. Bunları koydum. Bunu da koyduğum zaman 2 tane fener yapabiliyorum. Ve bu çok güzel bir şey oldu. Şu ruh kumlarını ben bir envanteri düzenleyip geliyorum. Burada bu arada elmas at zırhı varmış. Biz bunu atımıza takabiliriz. O yüzden şunu gidelim atımıza takalım. İlk önce, sonra size ufak bir bilgilendirme, ufak bir işte bir şeyler diyeceğim. Zaten varmış burada, sana takacağım. Evet, sanırım son konuşmayı böyle yapabilirim. Bu şeyler gerçekten iyi. Neyse. Biliyorsunuz ki Wither'ı kestik ve feneri yaptık. Fenerimiz de zaten burada. Şöyle elime alabilirsem. Ama sorunumuz şu. Bizim hiç demirimiz yok veya hiç elmasımız yok. Yani fener yapamıyoruz. Ve çok yaratık oldu. Ben gideyim uyuyayım şurada. Şöyle yatabiliyorum. Evet, böyle yatayım. Yani bu yüzden bu bölümde feneri koymadan bitireceğim. Bir dahaki bölüme demir farm yaparak fenerimizi de koyabiliriz. O zaman hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.